Merhabalar arkadaşlar, Kaya'nın Oyun Dünyası yeni videomuz yine yayında. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz geçen bir lisans yapmıştık. Geçenki videomuzda. Şimdi o lisanstan sonra iki görev aldık. Güzel bir iniş ve güzel bir kalkış videosuyla bu videomuzda sizlerle olacağız. İlk başta kolay bir iniş yapacağız. Hemen başlayalım. Görüyorsunuz sisli bir havada iniyoruz arkadaşlar. Hemen iniş için takımlarımızı açtık. Ondan sonra hızımızı da düşürüyoruz. Tekerleri iki yüz elliden sonra iki yüz elli öyle odan sonra düşüreceğiz. Şu andaki hızımız iki yüz yirmi knots. Tekerlerimizi, iniş takımlarımızı da açmaya hazır. Artık açıyoruz. Bakalım yumuşak bir iniş yapabilecek miyiz arkadaşlar? Evet, pistimize yaklaştık. İniş için verilen kuleden hız yüz kırk, yüz kırk knots'la inmemiz gerekiyor. Şu anda hafif orta sertlikte bir rüzgar var. Evet, şu anda seksen metre yükseklikteyiz yerden. yetmiş, altmış, elli, kırk yavaşça iniyoruz. Tekerlerimiz piste dokundu. Evet, yumuşak bir iniş yaptık arkadaşlar. İnişimiz kötü değildi, yumuşak bir inişti ama mükemmel bir iniş değildi maalesef. Evet, bu görevimizi sorunsuzca tamamlıyoruz. Görevleri tamamladıkça yeni yerler açıyoruz arkadaşlar. Commander Airline uçak simülasyon oyunumuzda inişimizi gerçekleştirdik. Size şimdi aynı havalimanından bir tane de kalkış yapacağım. Hemen onu da açalım. Görüyorsunuz. Ben hep zorları seçiyorum ki daha çok para kazanalım diye. Evet, görüyorsunuz aynı havaalanı. Kuleden kalkış izni aldık. Evet. Hızlanma yüz yirmi dokuz knots'la havalanmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, motora tam gazımızı verdik. Şu anda hızlanıyoruz. Hızımız yeterli seviyeye ulaştığında hafifçe burnu yukarı kaldırıp kalkacağız. Arkadaşlar, bu oyun uçak kullanmak isteyen ya da işte böyle simülasyon oyunları sevenler için eğlenceli olabilir. Denemenizde fayda var. İstiyorsanız oyunu App Store'dan ya da hmm, Android kullanıyorsanız da Google Store'dan e, indirebilirsiniz. Evet, kalkışımızı yaptık. Güzel bir kalkış oldu. İniş takımlarımızı da kapatıyoruz kalkıştan sonra. Evet, bize bin fitlik bir yükseklik verdi kule. Bu bin fite çıktıktan sonra yüksekliğimizi o seviyede bırakacağız. Evet arkadaşlar, sisli bir havada tekrar kalkışımızı yaptık. Yolcularımızı indirdik, bindirdik. Şimdi tekrar başka bir yere doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi Bu oyun bu şekilde bize görevler veriliyor. Bazen görevlerin içinde zorluklar oluyor. Mesela motorun biri duruyor. Hatta motorda yangın çıkıyor. Onlarla ilgili de ne yapmanız gerekiyor? Hepsini burada görüp, öğrenip uyguluyorsunuz arkadaşlar. Tekerler tam açılmıyor bazen. Sonra bu inerken ki arka kanat, bu sağ solu ayarlama, ayarlayan kanatta bir problem oluyor. Manevralarınızda problem yapıyor. Bayağı bir şeyler oluyor yani. Evet arkadaşlar, yaklaşık videomuzun da sonuna yaklaşıyoruz. Kanalımıza destek olmak için üye olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Kaya'nın Oyun Dünyası yeni videolarla yine karşınızda olmak ümidiyle diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.